Hayırdır Cerkutay? Nedir bu halin?
Beyim ben savaşçı değil miyim?
Öylesin Cerkutay.
O vakit Osman Bey bana niye vazife vermez?
Hazırdır demem bekler. Ondan Cerkutay.
Beyim, ne durursun hazırdır desene.
Cerkutay, sana bellettiğim kelamlar hatırında mıdır?
Kafamda, yüreğimdedir.
Yüreğindeyse o vakit tekrar edesin.
Evet. Elime, dilime, belime hakim olacağım. Aman dileyene vurmayacağım. Kadınlara, çocuklara, acizlere pusat çekmeyeceğim. Gerisi zaten hatırımdadır beyim. Cenk'ten geri dönmeyeceğim.
Hayırdır İdris Bey? Ne bakarsın şaşkın şaşkın?
Gayrı bir kolun iş görmez mi Bamsı Bey?
İdris Bey. İdris Bey. Oy. Oy.
Hadi alpler hadi! Elinizi çabuk tutun.
Oy. Oy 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 oy.
Daha bu sancaklar Kulacahisar'a Söğüt'e asılacak.
Çekilirsiniz.
Ve subhanallah! Ve subhanallah! Bu nedir böyle? Bu nedir?
Nedir?
Dur hele dur emmi. Öğreneceğiz elbet.
Davut Bey! Davut Bey! Bu ne iştir? Ne iştir bu böyle? Sancaklarımız nerededir? Niye inerler?
Sancaklarımız buradadır Bamsı Bey.
Bunu Osman Bey mi emretti?
Osman Bey'im emretti.
Bu nasıl bir iştir böyle?
O ta oradadır. Buyurun.
Haydi.
Açarsınız kapıları.